Merhabalar Gülşen Hanım.
Merhabalar.
Hak ve batılı ayırarak rüya yorumlamak nasıl olur? Bize açıklayabilir misiniz?
İlk önce gene bütün ilimlerin kökü olan Kur'an-ı Kerim hak ve batıl kitabıdır. Üzerine basa basa söylüyoruz. Peki hak ve batıl ilmine göre rüya yorumlamak nedir? Şöyle ki rüyanın iki türlüsü vardır. Biri batıl tarafıdır. Yani rüya şeytanidir. O rüyanın itibarı düşmüştür ve kayda alınmaması gerekir. Bir rüyada rahmanidir. Kesinlikle mesaj, ikaz ve ümit taşır. İşte bu iki ayrımda şeytani rüyalar, bazı şeytani rüyalar rahmani gibi kendini göstermektedir. İnsanları çeşitli peygamber kılıklarına, evliya kılıklarına ya da Abdülkadir Geylani gibi büyük zatların kılıklarına girerek bir takım bilgiler verirler. Ya da kişinin ölmüş annesi, ruhlarla konuşma, ruhlarla iletişim, işte ölmüş eşim geldi bana ceketimin içindeki parayı söyledi. Sonra geldi bana zarar verecek komşularımı bildirdi şeklinde olan batini tarafıdır. İşte burada hak batıl ölçüsünde şeytanların hileleriyle rahmani mesajı ayırtmadık tam olarak. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.